Alnıma yazdı kader, silemedim. Ağladım ağladım hiç gülemedim. Kimseye söylemedim, diyemedim. Aşk diye çektim. Ah felek hep inadın bana.
Evet arkadaşlar, şimdi Milli Park Kaçkar Dağları'ndayız. Kaçkar Dağları Türkiye'de Ağrı Dağı, Cilo Dağı, Süphan Dağı ve sonrasında en yüksek ortalamaya sahip sıra dağlarımızdan bir tanesi. Burası şu anda Rize Çamlıhemşin'e çok yakın bir noktada Ayder Yaylası aynı zamanda. Ayder Yaylası gerçekten Türkiye'de Karadeniz bölgesinde son verilere baktığımız zaman müthiş turist potansiyeline sahip olan bir nokta. Çekicilik neden bu kadar fazla? Doğal özellikler oldukça yüksek korunaklı hale gelmiş. Tamam, yöre halkı özellikle burada betonlaşmadan şikayetçi ama şöyle doğaya baktığımız zaman bu kısımlar tam Çamlıhemşin'den yaklaşık on on iki kilometre sonraki bir nokta. Buranın tabi devamı da var. Burası yaklaşık bin üç yüz metre rakımlı bir yayla. Ayder Yaylası. Hemen altında kaplıcaları da var. Burada özellikle dağların eteklerinde kayın ormanlarını görüyoruz. Geniş yapraklı kayın ormanları. Biraz daha yukarı çıktığımızda soğuğa daha dayanıklı iğne yapraklı ladin ağaçlarını da göreceğiz. Ve Türkiye'de botanik anlamında bitki çeşitliliğinde çok zengin bir nokta. Etrafa baktığımız zaman su kaynakları oldukça çok fazla. Fırtına Deresi eşliğinde burada özellikle su sporları, rafting deyince aklımıza ilk gelen noktalar buralar. Bungalov evler, köy evleri, dağ evleri, yayla evleri şeklinde turistik açıdan da gelişmiş olduğunu görebiliyoruz. Özellikle kış döneminde sisli bir vadi olduğunu da burada hatırlatmakta fayda var. Burası yaklaşık bin üç yüz yıllarından itibaren aslında tarihi kayıtlarına ulaşıyoruz. bin üç yüz yıllarda Halalılar dediğimiz bir sülale, bir kavim ya da burada bir geniş bir akraba kesimi. Çünkü araştırmalarımızda Halalıları bin üç yüz yıllarda yaşayan, birbirleriyle bağları olan akraba, sülale ya da bir kavim olduğu düşünülen insan topluluklarının yaşadığı söyleniyor burada. O tarih, bu tarih buranın hem tarihi hem de doğal güzelliklerini ortaya koyduğumuzda turistik açıdan önem arz etmiş arkadaşlar.